Aa, adam yapıştı. Nice oğlum, nice oğlum.
O ne lan? Lavuk yanında.
Orospu çocuğu yakıyor bizi.
Amına koyayım. Lavuk attı.
PKK'lı orospu çocuğu. <laughs> Amına kodum ibnesi.
Lavuk attı. Lavuk. Can doldur attım amına koyayım.
<laughs> Deli orospu çocuğu.
Nerede lan lavuklar?
At bir yere, bir şey olmaz. Aa. Amına kodum yere.
Vurdum. Öldü lavuk.
Aa, aa.
Ölmüş olabilir ya. Öldü de yazmıyor ki kanka. Lan. Lan headshot yedim lan. Devam abi, onu öldürdüm ben burada. Hızlı geçebilirsin. Ha gördüm lavuğu. Gördün mü lavuk nerede?
Aha. Vur oğlum.
Baba baba baba.
Ananı sikeyim, aşağı düştüm.
Amına koyayım. Lan ne yapıyor?
İbo, İbo, İbo at.
Lan paraşüt açılsın. Paraşüt açılsın.
At oraya, oraya at, araya, araya. At, at, at. Vurdu mu?
Amına koydum tam isabet.
Vurdu mu?
Öldü.
<laughs>
Öldü.
Bana biraz can bassana.
Öldü öldü öldü.
Ah.
Ölüyorum ölüyorum. Dolduruyorum dolduruyorum.
Bana bir can bassana bir tane bastıktan sonra.
Bir dakika. Oğlum yaklaşma lan. Oğlum adamlar bizim evde lan.
Ne?
Oğlum adamlar bizim evi raidlemiş. Amına koyayım öldüm.
Ne?
Öldüm.
Amına koyayım, 2 dakika bir şeye gittik. Ya.
Ya ben diyorum nerede doğdum? Adamlar bakıyor sağa sola bakıyor amına.
Aa, bizim evi raidlemişler diyor. <laughs> Eve misafir gelmiş, evde yokuz amına koyayım. <laughs>
Oğlum iki gidemiyorum amına koyayım.
Ya of ya.
Ya oğlum ya. Of ne güldüm ya. Şunu çekeyim de silahım olsun.